Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman. Umayça'nın sunduğu Özcan Purde ile futbol zamanı başlıyor.
İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Evet, Süper Lig'de bir hafta daha geride kaldı. Samsunspor kendi evinde Rizespor'la bir bir berabere kaldı. Tabii bu haftanın flash olayı da hakemler hakkında Futbol Federasyonu'nun yaptığı konuşmaydı. Bu konulara ben çok girmek istemiyorum. Uzman olduğum bir konu değil, bildiğim bir konu değil ama nereden bakarsanız bakın elimizde kalıyor. Ben yıllardır söylediğim bir şey var. Yani bu iddia çıktıktan sonra ben oynanan hiçbir müsabakaya böyle çok gönül rahatlığıyla bakamıyorum. Maalesef e, futbol eski samimiyetinden ve eski masumiyetinden çok çok uzaklaştı. Bizim top oynadığımız dönemlerde, işte o çocukluk dönemimizde yaşadığımız e, futbol heyecanını çok da bulamıyoruz ama gene içimize işleyen bir sevgi var. O sevgiden dolayı da futboldan uzaklaşamıyoruz. Hem oynamaya devam ediyoruz halı sahalarda e, acizane bir şekilde, hem de işte hem dünya futbolu olsun, Türkiye futbolu olsun takip ediyoruz. Çünkü futbol bizim samimi bir aşkımız sonuçta. Ama yaşananlar nereden bakarsanız bakın çok üzüntü verici ve çirkin duruyor. Bakalım sonu nereye kadar varacak? Sonu nereye vararsa varsın, kime ulaşırsa ulaşsın, e, işin sonucuna varılmalı. Yani böyle büyük takımlar varmış, küçük takımlar varmış, büyük oyuncular varmış, şu varmış, bu varmış ayrımı yapmadan e, kim hatalıysa, kim yanlış yaptıysa karşılığını görmeli diye düşünüyorum. Fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Samsunspor iç sahadaki kötü gidişine bana göre devam ediyor. İşte şu anda puan sıralamasını önüme almışım. on yedi puanla buna rağmen beşinci sırada.
Çok daha iyisi olabilirdi. İşte iç saha performansına bakıyorum. altı maç oynamış iç sahada. üç beraberlik, bir yenilgi ve iki galibiyet almış. Galibiyet aldığı takımlar da Karagümrük ve Gençler Birliği. İşte bu sene düşme adayı olan iki takıma karşı iç sahada galip gelmiş. Ee, Samsunspor'un bu kadrosu çok fazlasını vaat ediyor aslında. Ama gel görelim. <coughs> Affedersiniz. İç sahada işte Kasımpaşa beraberliği, dün Karadeniz derbisinde Rize beraberliği ve Fenerbahçe beraberliği var. E, bu Fenerbahçe beraberliği ile Rize beraberliğinin ortak e, yönü Avrupa maçlarından sonra oynanmış karşılaşmalar. Yani ki bunların içinde en iyi oynadığı maçta e, Fenerbahçe karşılaşması. İyi bir ortalama değil. Yani iddialı olacak bir Samsunspor takımı var. Daha iyilerini daha yapabilecek, daha iyi işler çıkartacak bir Samsunspor takımı var ama e, çok da iyi performans gösteremedi. Tabii Avrupa sonrası iki kayıp diyoruz, yorgunluk yarattı diyoruz ama Fenerbahçe maçını hatırladığımız zaman o gün Fenerbahçe takımına sahayı dar etmişti. Bir konsantrasyon bozukluğu oluyor. Olmaması gereken bir konsantrasyon bozukluğu. Acaba oyuncular Avrupa'da oynadıkları maça daha başka mı gözle bakıyorlar? Türkiye Ligi'ndeki maçları, bazı maçları hafife mi alıyorlar diyeceğim ama o Avrupa'da oynayabilmek için de bu maçları kazanman gerekiyor. Ve Samsunspor takımının kadro kalitesi bu maçları rahatlıkla kazanacak seviyede. Ama bence limitini doldurdu. İç sahadaki kayıp limitini bana göre e, Samsunspor'un e, doldurduğunu düşünüyorum. Sakatlıklar yaşanıyor. İşte Ençam ve e, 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 çok önemli oyuncu e, Koulibaly'nin sakatlanması e, kanatlarda bir e, efektifliği ortadan aldı. Emre de iyi oyuncu ama e, Emre pas oyunuyla etkili olabilen, orta açabilen bir oyuncu. Koulibaly dribling kabiliyeti yüksek bir oyuncu. Nasıl Mus- e, Musaba'nın olduğu kanattan dengeyi bozabiliyorsan Koulibaly oynadığı zaman e, öbür kanatta da rakibin dengesini bozabiliyordun. Şimdi e, tek kanatlı oynamak zorunda kaldı Samsunspor bu maçta. E, Tabii Holse yine görevini yaptı. Holse bu takımın çok çok önemli bir oyuncusu. Holse bence Süper Lig'in e, savunma arası koşular yapan ceza alanındaki en etkili oyuncularından biri. Belki de birincisi. İşte attığı golü gördük. Gene oraya basit bir koşu yaptı. Basit gibi duruyor ama işte o koşu e, rakibi tedbirsiz yakalama anlamına geliyor. Ve orada sadece yapılacak tek doğru şey düzgün bir vuruşa sahip olabilmek. Holse'de de e, bu fazlasıyla var. Ben yani gerçi beş dakika kala oyundan çıkarttı ama bana sorarsan hiç çıkartmam. Yani son dakikaya kadar bir şeyler yapabilecek kapasitesi olan bir oyuncu. Sakatlığı varsa e, bir şey diyemeyeceğim. Ama gördüğümüz zaman e, Thomas Reis'in de e, oyuncu değişikliklerinde e, çok da isabet kaydetmediğini görebiliyoruz. Yani şimdi Marius çıkıyor, Ndiaye giriyor, işte Holse çıkıyor, Polat giriyor ve Emre'nin yerine Soner Aydoğdu girdi. Belki Soner Aydoğdu'nun girişi bir anlam ifade ediyor ama bana göre diğer iki oyuncu değişikliğinin çok da anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Ya rakip zaten ceza alanına tamamen yerleşmiş. Kendi birinci bölgesinden çıkmıyor. Maç boyunca tek isabetli şut atmış. Ondan, onda da gol bulmuş. Bir puana gelmiş ve onun için yüksek dozajda bir mücadele veriyor. Ya Marius'un yanına Şerif'i at, ne olacak yani? Sonuçta en fazla berabere kalırsın. Yani orada yapacağı oyuncu değişikliği bana göre e, Makambu veya Celil'den birini çıkartıp Marius'u oyuna atmaktı. İşte bu cesareti gösteremeyince e, yaptığın işlerin e, seviyesini de yükseltemiyorsun. Thomas Hoca bu oyuncu değişikliklerini daha cesaretle yapmalı diyorum maç kazanabilmek için. E, çünkü o giren oyuncunun seviyesi yüksek. Sana bir şeyler kazandırabilecek bir oyuncu ve Marius'un da formda olduğunu biliyoruz. O arada e, bu iki oyuncunun beraber oynaması demek rakip savunmanın dengesini boz, bozmak demek. Orayı belki biraz e, sen savunmada zaaf yaşayabilirsin ama zaten rakibin öyle bir niyeti yok. Öne çıkmak gibi, sana atak yapmak gibi bir niyeti yok. Burada Marius Hoca bence, e, Thomas Hoca bence e, Giden puanın e, sorumlusu gibi diye ben düşünüyorum. Tabii Avrupa maçları biraz fiziksel olarak, mental olarak sıkıntılar yarattı. Bu da önemli. Bunu önemsiz diyemeyiz. E, dünyada birçok takım böyle oynuyor diyebiliriz ama e, buna adapte olmak kolay değil. E, bunun için kadro genişliğinin e, daha üst seviyede olması gerekiyor. İşte bugün gördük, oyuna giren oyuncular üç tane de değişiklik yapabildi e, teknik direktör. O açıdan iki kulvarda, işte yarın üçüncü kulvar açılacak. E, Türkiye Kupası kulvarı açılacak. E, sakatlıklar oldu. İşte formsuzluklar oluyor. Yorgunluk oluyor. E, yani kolay değil. E, Samsunspor kadro genişliğine ulaşamadan bu yola çıkması ki kadro genişliği gözüküyordu aslında, bir ara e, bir rahatlık elde edilmişti ama üstü Souza da sakatlanmış Mehmet Hoca'dan aldığımız habere göre. E, işte bunlar e, önemli sıkıntılar yaşıyor, yaşatıyor takıma. Tabii golü attıktan sonra güzel bir gol attı. E, golden sonra golü yiyeceği belli oldu aslında. Çok kısa bir bölümde oyunu Rizespor'a bıraktı Samsunspor. Orada kendi bölgesinde başlama, e, beklemeye başladı. Rizespor'un atakları geldi ki e, kendi bölgesinde beklerken yenilen de bir gol değil baktığımız zaman gole. Yani galip bir takımın da orada kontra yakalanması e, kafalarda soru işareti yaratıyor. Yani o tecrübede bir savunmanın bence tek hatta yakalanıp o golü yememesi gerekir diye düşünüyorum. Ya işte futbolda görüyoruz hatalar oyunu. Hata yapınca da e, kalende golü görüyorsun. Samsunspor'un bundan sonra önemli maçları var. Bu önemli maçlar için e, sakatlıksız, cez, e, cezasız e, bir ritme girmesi gerekiyor. E, bütün taşların yerine oturması gerekiyor. Ne Ntcham dönebilir. Yani Ntcham dönerse e, Samsunspor'a faydası olan bir oyuncu. Hem sekiz hem on oynayan bir oyuncu. E, onların da gelmesiyle tekrar e, ritmini bulacak. E, tabii Avrupa'yı da önemsiyor. Önünde Malta takımıyla da yapacağı bir maç var. Onu kazandığı zaman dokuz puan yapacak. İlk sekize Yüksek ihtimalle girecek. Yani ben onu görüyorum. Oradan alınacak üç puan, sonra kalan maçlardan alınacak bir iki puanla ben Samsunspor'un e, konferans liginde ilk sekize gireceğini düşünüyorum. İşte istatistiklerde aslında çok bir yoğunluğu da vardı. E, toplu oynamada şut, yani yirmi altı şut çok yüksek bir oran. otuz beş kez rakip, rakip ceza alanına girmiş. İşte iki topu da direkten, biraz da futbol biraz da şans oyunu. Topta, topun da canı var derler ya. Gerçekten akşam e, girmek istemedi ve ya direğe çarptı ya dışarı çıktı ve e, kaybedilen iki puan sonuçta. Rize Spor takımı e, bir puan onlar için altın puan. Zaten bir puana gelmişlerdi. E, tartışılan bir teknik direktörleri var. İşte bir maç kaybetse gidecek. Hangi maçı kaybederse e, ihale ona kalacak. Öyle bir pozisyonda maça çıkıyorlar. Kolay değil oyuncular açısından, teknik direktör açısından. O da bir pozisyon buldu. Golü attı, yattı oyunu var ya eskiden bizim oynadığımız dönemlerde. Golü attı, yattı gerçekten sonra. Tamamen savunma ağırlıklı bir oyun oynadı ve e, Samsun gibi zor bir deplasmandan bir puanı alarak evine dönüyor. Yalnız İlhan Hoca'nın da şovu mutlaka kazanması gerekiyor. İşte haftalardır sıkıntılı bir periyot yaşıyor. Şov Rizespor için bence en önemli oyunculardan biri ve Rizespor'a katkı yapacak kapasitesi olan bir oyuncu. Ama ligin sonunda ben e, ne yapar yapar e, Rizespor ligde kalır diye düşünüyorum. Samsunspor iki puan kaybetti. Futbolda bunlar oluyor ve tedbirlerini mutlaka almalı. Lig şakaya gelmez. Tekrar Avrupa'da oynamak istiyorsan, onu programın içerisinde belirttim. İstikrarlı olman gerekiyor. Fizik kalite, mental kalite, takım birlikteliği ve taraftar birlikteliği. İşte burada e, söz biraz sıkıntıya düşüyor. Bir türlü e, Samsunspor e, tribünlerinin böyle e, bu takımı gerektiği kadar desteklemediğini görüyoruz. E, bir yoğunluk yaşatamadığını görüyoruz. Gelenler elinden gelenin fazlasını yapıyor. Yani tezahürat açısından e, bir sıkıntısı yok Samsunspor'un ama kalabalıklar açısından sıkıntılar olduğunu görüyoruz. Çeşitli nedenlerinden her hafta bahsediyoruz ama bir tane Samsunspor var deniyor ya, gerçekten öyle. E, bu takımın bu başarılı günlerinin keyfini çıkartmak gerekir diye düşünüyorum. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a kucak dolusu sevgiler diliyorum ve önümüzdeki baş, maçlarda e, üstün başarılar diliyorum.